Bakalım sırada hangi haber varmış, hep beraber izliyormuşuz.
Düşman olmaz benden, kin bile tutamıyorum. Kalbim saf pamuktan, kimseye kızamıyorum.
Eski eşim beni sevmedi açıklamasını yapmadım diyor ama kayıtlar aynı şeyi söylemiyor. Gülben Ergen nasıl faka bastı?
Programda Mustafa beni hiç sevmedi diye açıklama yaptınız.
Hiç öyle bir açıklama yapmadım. İzleyin, bantta öyle bir şey yok.
Sevmedi mi seni ki boşandın?
Ha. Evet, herhalde öyle oldu. <laughs>
Ve şıkır şıkır polemiğinde son round. Gülben Ergen kendisini mahkemeye verip tazminat kazanan Mustafa Sandal'a nasıl veryansın etti? Ünlü şarkıcının sert sözleri bu haberde.
Mustafa'nın derdi, Mustafa Sandal'ın derdi.
Orada yapılan bir haksızlığın
Mustafa'nın benden bu şarkıyı albümden sakınması ne demek?
keşke olmasaydı.
Nerede onun kocaman gönlü? Ne olur ki albümü okusa? Ne olur yani?
Gülben Ergen'le Bebek'te karşılaşıyoruz. Kapşonlu eşofman üstü ve yeşil montuyla sportif bir kıyafet tercih eden ünlü şarkıcı hadi tabana kuvvet deyip koşuyor. Kısa bir sürede 11 kilo vermek kolay değil. Koşun Gülben Hanım koşun, sizi kim tutar?
Merhaba efendim, nasılsınız?
Çok iyiyim, duramayacağım koşarak. Haydi bakalım.
Burada. Araba bu tarafta efendim.
Biraz magazin gündeminden bahsedelim. Muhabirimiz Oğuz Samaras'a konuşan Gülben Hanım hayatı boyunca kürk giymediğini söylerken kürk giyenlerden nefret ediyorum açıklaması yapan Ajda Pekkan'a hak verdiğini belirtiyor.
Hiç kürküm olmadı benim hayatımda. Ben hiç sevmiyorum kürk.
Ajda Pekkan da açıklama yaptı biliyorsunuz. Kürk giyenlerden nefret ediyorum diye.
İyi, doğru söylemiş. Ben de sevmiyorum.
Katılıyor musunuz efendim?
Yani nefret etmiyorum tabii. Nefret çok büyük bir kelime. Ama kürk hiç giymedim. Tercih de etmem.
Bildiğiniz üzere Gülben Ergen oğulları Atlas, Ares ve Güney'in babası Mustafa Erdoğan'la yaklaşık 8 yıl önce dünya evine girmiş ve mutlu bir beraberlik yaşamıştı.
Giden günlerim oldu, seni anmadım, yola bakmadım hala. Dile gelmeden düşlerim yalnızlığa.
Daha sonra ünlü çift kimi anlaşmazlıklar sonucu evliliklerinde çatışmalar yaşayıp ayrılık kararı almıştı. Çocukların velayeti anneye verilmişti. Ama Gülben Ergen, Atlas, Ares ve Güney'in sık sık babalarıyla vakit geçirmesini sağlayarak ne kadar duyarlı bir anne olduğunu eşe dosta gösteriyordu.
Varlığın öyle bir sevinç ki burnumda çilekli sakızımın kokusu. Dertlerimi sayfa sayfa savurdum, mümkünse gelmesin Yenisi.
Biz de Gülben Ergen'e Bebek'te rastlamışken eski eşi Mustafa Erdoğan'ı soruyoruz. Gülben Hanım'ın çocuklarının babası için o beni hiç sevmedi şeklinde bir açıklama yapması çok konuşulmuştu. Gülben Ergen bu haberi yalanlıyor ve kayıtlara bakmamızı öneriyor.
Hiç öyle bir açıklama yapmadım.
Gazetelerde bu türlü haberler çıkıyor.
İzleyin, bantta öyle bir şey yok.
Gelin görün ki kayıtlara baktığımızda Kenan Erçetingöz'e konuk olan Gülben Ergen'in eşiniz sizi sevmedi mi şeklindeki soruya evet diye yanıt verdiğini görüyoruz.
Bir babanın çocuklarına verebileceği en büyük iyilik annesini sevmektir demişsin.
Kesinlikle. Evet.
Sevmedi mi seni?
Laf mı atmışım öbür tarafa? <laughs> Eyvah, yakalandım.
Sevmedi mi seni ki boşandın?
Ha. Evet, herhalde öyle oldu. <laughs>
Gülben Ergen sanırız bu açıklamasını unutmuş ve haberleri o yüzden inkar etti. Sanırız haberimizi izleyince hatırlamıştır.
Bir programda Mustafa beni hiç sevmedi diye açıklama yaptı.
Hiç öyle bir açıklama yapmadım. İzleyin, bantta öyle bir şey yok.
Sevmedi mi seni ki boşandın?
Ha. Evet, herhalde öyle oldu. <laughs>
Bir de Gülben Hanım'ın Mustafa Sandal'la yaşadığı şıkır şıkır polemiği var tabi. İkili bu şarkıya düet yapıp single çıkarmıştı. Ancak Musti, Gülben Ergen'in aynı şarkıyı yeni bir düzenlemeyle kendisinden izinsiz olarak albümüne de koyması üzerine dava açmıştı. Mahkemede Sandal'ı haklı bularak Gülben Ergen'i 12 bin lira tazminat ödemeye mahkum etmişti.
Rakam önemli <laughs> değil yani zaten o rakamı direkt biz söylemiştik hani gerekli gördüğümüz yere bağışlayacağız.
Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin.
Mustafa Sandal müzik dünyasında emeğe saygı adına herkese örnek olsun diye sembolik bir dava açmış ve kazanacağı parayı yardım kuruluşuna bağışlayacağını açıklamıştı. Musti'nin Gülben Ergen'e kırgın değilim, sadece değer verdiklerime kırılırım şeklindeki sert sözleri ise ünlü şarkıcıyı çok üzmüş.
Mustafa Sandal sana söylüyor bunları. Ona kırgın değilim.
Ben biraz kırgın.
Birine kırgın olabilmen için ona değer vermen lazım.
Çok üzüldüm çünkü ben Mustafa Sandal'a çok değer veriyorum. Benim çok sevdiğim bir sanatçı arkadaşım Mustafa. Şarkısı bana olağanüstü uğur getirdi. Çok iyi geldi. Şıkır şıkırı ben çok severek okudum.
İçimde bir tebessüm ah kıpır kıpır, işliyor ya kalbime tıkır tıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin.
Finalde haksız olduğunu kabul ediyor ama hiçbir şekilde geri adım atmıyor. Çok sinirli ama belli etmemeye çalışıyor. Kırgınım diyen Gülben Ergen'e göre Mustafa Sandal'ın derdi bakın neymiş ve Musti neden adalet sisteminden özür dilemişti.
Mustafa'nın derdi, Mustafa Sandal'ın derdi, biz bunu seninle sadece single yaptık. Burada kalacaktı bu, sen bunu albüme koymamalıydın. Teknik olarak adam haklı çıktı ama benim kalbim ve Mustafa'nın benden bu şarkıyı albümden sakınması ne demek? Nerede onun kocaman gönlü? Ne olur ki albümü okusa? Ne olur yani? <laughs> Onun şarkısından ya da Mustafa Sandallığından bir şey mi eksilirdi ya? Ayrıca da okudum.
Hani adalet sistemimizi bu tür mevzularla meşgul ettiğimiz için özür diliyorum. Orada yapılan bir Haksızlığın telafi edilmesi açısından böyle olması gerekiyordu. Keşke olmasaydı. Bundan sonraki kariyerinde de her zaman güzellikler onun olsun diyorum.
Neredeyiz şimdi bak, ne kadar uzak, tahmin bile etme bırak. Sadece çevirme gözlerini. Oh.